Yes. <laughs> Herkese kolay gelsin bakalım. Tatil, bunun adı tatil sporu. Değil mi aşkım? Hadi bakalım. Alaz Bey, kolay gelsin.
Bak çok hızlı yapma.
Hayır, çok hızlı olmaz aşkım. Seni gösteriyorum, evet. Evet, arkana geliyorum, tamam. Hadi bakalım. Ama uçma Alazcığım lütfen. Şov yapayım derken uçma oğlum, tamam mı? <laughs> Yavaş. Hareket berekettir arkadaşlar. Hadi bakalım. Spor ve müzik gıdadır arkadaşlar. Her zaman her daim hayatımıza almamız gerekiyor. Çocuklara da örnek olduğumuzda onlar da otomatikman bizlerle birlikte spora zaten başlıyorlar. Değil mi Alazcığım? Bebişim.
Anne bak. Benim belki gol atınca benim elime çalmayın sakın kimse.
<laughs> Dille dışarıda ya Allah. Anneciğim.